Arkadaşlar bugün canlı yayında sohbet edeceğiz. Sizin gelişinizi bekliyorum. Bu arada arkadaşlar küçük bir bildirim yapmak istiyorum. 19 Aralık Pazar günü ya da 20 Aralık YouTube'da canlı yayındayım. Okula tatil sizle yayındayım. Arkadaşlar eğer 19'da da 20 Aralık'ta yayın açarsam, Ocak'ta pardon, yayın açarsam hangi saatte açmamı istiyorsanız şimdi burada yazabilirsiniz. Ay. Arkadaşlar gelmek isteyenler gelebilir. Şu bu yayınımın dördüncüsü, beşincisi yani 20 19 Ocak'ta gelir. Hangi saatte açmamı istiyorsanız burada yazabilirsiniz. Ben ona göre sizin için o saatte yayın açayım. Eğer yayınıma gelmeyenler, izleyenler de yorum yazıp söyleyebilir.
Arkadaşlar kusura bakmayın, mikrofonu kapattım, geri açtım. Yanıma gelmek isteyenler lütfen gelebilir mi? Bu arkadaşlar siz birinci yayınımda gelmediniz. İkinci de gelmediniz. Üçüncü de gelmediniz. Dördüncüde de gelmediniz. Beşincide gelmek istiyorum. Ben gelişinizi bekliyorum. Pardon. Üçüncü, dördüncüde gelmenizi bekliyorum. Lütfen. Ama arkadaşlar neden akşam açıyorum soracaksınız eğer. Çünkü akşamlar müsait olduğum için ara açıyorum. Salı akşamları saat 19'da açacağım bir gece masalı için. Saat 19'da Uzak Şehir. Perşembe 19'da Hudutsuz Sevda. Böyle bir düşünce alıyorum. Siz ne diyorsanız yazabilirsiniz. Hani buna abone olmayanlar çift tıklayıp abone olsa çok iyi olur. Arkadaşlar 2 hafta önce Berat atar. Berat artık yanıma gelmiyor. 2 hafta önce ne güzel vardın Berat, şimdi bu hafta niye yoksun? Geçen hafta niye yoktun? Tamam arkadaşlar, ben yayını kapatıyorum, gelmeyenler. Size en geç pazartesi saat 19'da açmayı düşünüyorum. 2 gün sonra. Salı günü de belki açarım. Ha Berat geldi. Hoş geldin Berat. Ben tam yayını kapatırken sen geldin. Nasılsın? İyisin inşallah. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ne demek oğlum? Hiç anlamadım. Sağ ol. Sağ ol. Tamam, selam demektin. Tamam, anladım. Tamam. Nasılsın, iyi misin Berat'cığım? Hafta sonu nasıl geçiyor? Geçiyor mu? İyisin inşallah.
Babacığım çok teşekkür ederim. Hem geldin hem de like attın, beni çok mutlu ettin. Anlamadım Berat'cığım. Çok uzun olduğu için anlayamadım. İyiyim. İnşallah. Roblox adını. Berat, sen o YouTuber'ı mı bahsediyorsun canım benim? Tanıyoruz herhalde o YouTuber'ı. Maalesef. YouTuber'ı tanıyorum. Seviyor musun Roblox? Onu mu demek istiyorsun? Seviyorum Roblox. En çok sevdiğim oyunlardan biriydi. Hem nereye kaçarsın oğlum, daha yeni geldin yayınıma. Aşk olsun, hemen çıkıp gidiyorsun yanımda. Aşk olsun. Bak hemen çıktı. Seni gibi. Ama like'ın duruyor yanımda, haberin olsun. Like'ın duruyor. Vermem sana like. Hayatta vermem. Bu arkadaşlar haberiniz olsun. Ben genelde 19 Ocak'ta ilk yayınımı açacaktım. O da 1 Ocak'ta açmaya karar verdim. Aslında ilk yayınım 19 Ocak'ta olacaktı. O da 1 Ocak'a denk geldi. 1 Ocak'ta oldu yayınım. Arkadaşlar biliyorum neden gelmediniz. Şimdi biliyorsunuzdur kesin. Onun için arkadaşlar pazar günü saat, bu pazar değil haftaya pazar size yayındayım. Saat 15'te yayındayım. Gelmek isteyenler gelebilir. Gelmeyenleri küsüyorum. Şimdi yayınımı kapatıyorum. Hayırlı akşamlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sana da görüşürüz Berat'cığım. Sana da görüşürüz. İnşallah haftaya pazar gelirsin yayınıma. Bekliyorum seni Berat. Hadi bay.